Efendim merhaba, hoş geldiniz. Sağlıklı, keyifli bir hafta sonu diliyorum. İstanbul'da fırtına, kar yağışı da başladı anladığım kadarıyla. Oldukça yağışlı bir gün. Umuyorum ki iyisiniz, sağlıklısınız. Tele1 TV'desiniz, Sağlık Gündemi programındasınız. Efendim bugünden itibaren bir bölüm açtık. Sevgili avukat Ayşe Gül Hanyaloğlu ile birlikte ve değerli ortağı avukat Ayşe Yücel'le birlikte sağlık hukuku hakkında size içerikleri hakkında bilgiler vereceğiz. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyduk? Bunun detaylarını size anlatacağız. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok şık görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim, siz de öyle. Çok mersi.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, gayet iyiyim. Çok mersi. Hava kötü ama dediğiniz gibi önemli olan gündemin bizim açımızdan iyi olması.
Evet. Evet.
Şimdi de sağlık hukukunu konuşacağımız için faydalı olmak açısından gayet iyiyim.
Evet. Çok hareketli günler geçiriyoruz.
Doğru.
Sağlıkta da o şekilde böyle ciddi skandal, evet, olaylar oluyor.
Özellikle. Evet.
Ve biz bir sağlık programıyız ve siz bir sağlık hukuku bürosusunuz, öyle söyleyeyim.
Hukukçusunuz. Evet, evet.
Ve birlikte çok güzel bir çalışma yapacağımızı ve izleyicilerimize çok faydalı olacağımızı düşünüyorum. İkimizin güçlerini ne yaptık? Meç ettik.
Birleştirdik. Evet, haklısınız.
Beni kırmadığınız için çok teşekkür ederim. Bir hafta siz, bir hafta avukat, evet.
Sevgili ortağım Avukat Ayşe Acar Yücel bizimle olacak.
Evet, bizimle birlikte olacak. Onunla da tanıştım efendim. Hafta içi toplantım vardı. Çok motivasyonu yüksek, sağlık hukuku alanında çok donanımlı ve gerçekten bilgi sahibi iki tane hanımefendiyle yayın yapacağım için çok mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Yaptığımız toplantıda size sordum. Dedim ki ilk hangi konudan başlayalım? Siz ne dediniz?
Plastik cerrahi olabilir dedim. Çünkü hakikaten son yıllarda çok yükselen bir trend plastik cerrahi. Hatta biz pandemide çok gördük. Plastik cerrahi operasyonlarının çok arttığını, bütün operasyonlar dururken insanların o aralıktan herhalde yararlanarak bir cerrahi operasyon geçirebilirim, nasıl olsa evdeyim dediğini. Aynı zamanda sağlık turizminin çok arttığını gördük. Onun için plastik cerrahi hakikaten insanların kafasında davaya taşınması ve oradaki yargı süreçleri kafasında bazı sorular uyandıran bir mesele. O nedenle plastik cerrahi olabilir dedik.
Malpraktisin ne olduğunu sevgili seyirciler geçtiğimiz haftalarda size aktardık aslında. Belki bugün yine değiniriz özellikle tıbbi malpraktisle ilgili.
Evet. Evet.
Peki siz hep sağlık hukuku alanında uzmanlaştığınız, bu benim için çok kıymetli.
Hı hı.
İçi en fazla mesela ne var? Estetik.
Sağlık hukukunda bizim dosyaların geneline bakarsanız ve taleplere bakarsanız aslında kadın doğum birinci sırada. Çünkü hem annenin riski hem bebeğin riskini taşıyan bir uzmanlık alanı. Doğum dediğinizde çift risk söz konusu. O nedenle oradaki davalar daha yoğun. İkinci sırada plastik cerrahi var. Sonrasında beyin cerrahisi, göz cerrahisi olarak, göz hastalıkları olarak bir sıralama söz konusu. Ancak gördüğünüz gibi bütün davalar aslında cerrahi branşlar aleyhine açılıyor.
Evet, öyle gibi görünüyor.
Öyle, öyle.
Bunu sizden öğreneceğiz. Biz bilmiyoruz çünkü.
Evet, mesela dermatolojiye o kadar dava açılmaz. Adli tıp bir uzmanlık alanıdır tıpta, ona dava açılmaz. Radyoloji nispeten daha az açılır. Pratisyen hekimlere açılır ama bir cerrahi branşlar kadar açılmaz. Onun için cerrahi branşlar aslında dava konusunda riskli olan gruplar.
Gruplar. Peki, estetikle çok popüler bir konu.
Peki, popüler bir konuyla başlayalım istediniz.
Estetikle başlamak istiyorum. Bir estetik <laughs> uygulamanın tıbbi hata mı, komplikasyon mu olduğunu vatandaş nereden anlayacak?
Güzel bir soruyla başladınız. Çünkü burada önemli olan bir komplikasyon mudur meydana gelen sonuç yoksa malpraktis midir? Onun ayrımını genel olarak yapabilmek lazım. Daha önce de belirtmiştik. Malpraktis neydi? Hekimin hata, kusur, özen eksikliği nedeniyle hastasına bir zarar vermesi idi. Fakat her zaman bu istenmeyen sonuçların bir malpraktis olmadığını gördük. Onu tespit etmiştik geçen toplantımızda da, geçen programımızda da.
Evet.
Kimi zaman o cerrahinin kaynaklı veya hastadan kaynaklı riskler olabilir. Ve onlar her türlü özene rağmen hekim tüm özeni gösterse de elinden geleni yapsa da o sonucu engelleyemeyebilir. Biz buna komplikasyon diyorduk. Şimdi malpraktis komplikasyon ayrımı tıbbi bir ayrım olduğu için ilk etapta hastanın, yani bir operasyon getirmiş bir vatandaşın bunu tespit edebilmesi ve bu konuda iddia edebilmesi çok güç. O nedenle bir ayrım yapmak istiyorsak öncelikle objektif olarak hasta dosyasının incelenmesi gerekir. Bir uzman tarafından incelenmesi gerekir, konunun uzmanı tarafından. Burada yapılması gereken en önemli şey hastalar açısından da hekimler açısından bir tıbbi uygulama yapmadan önce, bir cerrahi girişimde bulunmadan önce mutlaka riskler konusunda aydınlanmak. Bu konuda bir bilgi sahibi olursa hasta zaten ondan sonra oluşan bu riski, evet bu bana anlatılmıştı, hekimin söylediği buydu, ben böyle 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 bir tedavi sürecinden daha geçmem gerekir şeklinde bir bilgisi olmuş olur.
Evet. Sevgili yönetmenim, kulağımda bir ciddi bir cızırtı var. Belki teknikteki arkadaşlarım bu konuda yardımcı olabilirler. Sevgili seyirciler, altta sosyal medya hesaplarımız var. Bize sorularınızla eşlik edebilirsiniz efendim. Şimdi şunu çok merak ediyorum.
Evet.
Evet, bir takım sansasyonel olaylar oluyor bizim ülkemizde tıbbi anlamda.
Oluyor. Hı hı.
En son işte bu bebek çeteleri, bebek ölümleri çok ciddi, yani hani yılın olayı bence.
Çok üzücü. Çok üzücü.
Ama bizim çok kıymetli hekimlerimiz var.
Çok.
Yani hani gerçekten dünya çapında, estetik anlamında da, diğer branşlarda da o kadar kıymetli hekimlerimiz var ki.
Hı hı. Doğru.
Hekimlerimiz bu olaylardan nasıl etkileniyor?
Çok ağır etkileniyorlar. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim.
Ben çünkü hiçbir hekimin bilinçli hastasına zarar vereceğini düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz değil mi?
İstisnalar hariç bu son yaşanan olaylar çok farklı.
Şimdi onu malpraktisle karıştırmamak lazım.
Evet.
Onu çok rica ediyorum. O bir suç.
Evet.
Örgütlü işlenmiş bir suç. Hiçbir hekim davranışıyla bunu karşılaştıramazsınız. Ne deontolojiye sığar, ne aldıkları eğitime sığar, ne vicdanlara sığar.
Evet.
Bu farklı bir olay.
Evet.
Ona rağmen bile, bunun bilincinde olmamıza rağmen bütün hekim arkadaşlarının bundan üzüntü duyduğunu, hakikaten kendi mesleklerine yapılmış bir saldırı olduğunu tahmin ediyorum. Zaman zaman müvekkillerimizle görüşmede de bunun dile getirildiğini görüyorum. Dediğiniz gibi hakikaten çok iyi hekimlerimiz var. Çok iyi eğitim, tıp eğitimi var Türkiye'de.
Evet.
Özellikle geçmiş zamanlarda bu daha üst düzeydeydi. Bunu şeyden anlayabilirsiniz, sağlık turizminden. Yurt dışından hastalar iyi tedavi aldıkları için hakikaten Türkiye'yi tercih, sadece ucuz olduğu için değil. Kimi zaman öyle antipropagandalar yapılıyor biliyorsunuz yurt dışında. Ama iyi tedavi aldıkları için, hakikaten yüz güldüren sonuçlar aldıkları için Türkiye'yi tercih ediyorlar. Dolayısıyla herkesi aynı potaya koymak ve bu konuda hekimleri suçlamak çok doğru değil.
Evet, çünkü çok etkileniyorlardır. Çünkü mesleğini aşkla yapan hekimlerimiz var.
Tabii. Tabii.
Hastası iyi olduğunda benim hastam, ben yaptım bunu diyor.
Tabii. Tabii.
Ve ben hiçbir hekimin bilinçli bir hastasına zarar vereceğine asla inanmıyorum.
Bilinçli olmaz.
Hani zaman zaman motivasyon düşüklükleri olabilir, çok fazla yoğun hasta potansiyelleri olabilir.
Hı hı. Özen eksikliği olabilir.
Olabilir. Ama o insanız hepimiz.
O bakın, o önemli bir...
Evet.
Evet ama hekime yüklenen şey aslında biliyor musunuz ki özenli davranış. Burada zaten malpraktis davasındaki ilk adım burada atılıyor. Eğer hastaya karşı gereken özen gösterilmemişse, gerekli dikkat verilmemişse malpraktise dönüşüyor yapılan işlemler.
Hı.
O nedenle hekimlerin meydana gelen sonuçları önleyememesinden değil ama özenli davranmamasından dolayı davalar açılıyor ve o davalarda mahkumiyet kararları veriliyor.
O zaman hekimlere uyarınız var bu konuda.
Evet, evet. Hasta ile hekim ilişkisinde özellikle operasyondan sonra hasta ile ilgilenilmesi, empati kurulması ve özenli davranış, mesela komplikasyon gelişti. O komplikasyonun yönetilmesi çok önemli. Yani operasyondan sonra gelişen komplikasyonları siz elinizden geleni yaparsanız ve halen de zarar varsa hastada sorumlu tutulmazsınız.
Evet.
Ama plastik cerrahi başka bir alan.
Biliyor musunuz ki plastik cerrahi diğer uzmanlık alanlarındaki, hukuken söylüyorum, ilişkiden farklı bir yere oturmuştur. Plastik cerrahide deniyor ki, Yargıtay kararlarında da bu böyledir, eser sözleşmesidir.
Ya evet.
Hastayla ya, bunu duydunuz sanıyorum.
Evet duydum.
Duydunuz mu? Yani hukukçu olmayan bilmez ama ciddi misiniz?
Sorularım arasında var bu. Çok şaşırdım.
Hukukçu olmayan bilmez ama şöyle bir araştırdıysanız hukuki literatürü, eser sözleşmesidir der.
Evet. Evet. Biraz açabilir misiniz bunu?
Tabii. Şimdi bir hasta olarak hekime başvurduğunuzda diyelim beliniz ağrıyor, bel fıtığı. Bunda bir çözüm arıyorsunuz, hekimle görüşüyorsunuz. O size alternatifler söylüyor. Şu olabilir, bu olabilir, riskleri var, şu ameliyat olabilir. Size bir tedavi öneriyor ama garanti veremez. Hekimle hasta arasındaki ilişkide garanti verme diye bir şey söz konusu değildir. Elimden gelen en iyisini yapacağım der. Ama plastik cerrahide öyle değil. Size bu burnu yapacağım. Size şöyle bir şey öneriyorum. Ya da siz geliyorsunuz, istiyorsunuz ki yüz germe. İşte ben daha genç görüneyim bu yüz germe operasyonu sonucunda. Eğer istenilen sonuç elde edilemezse, istenilenden farklı bir sonuç, mesela asimetri oluştuysa işte o zaman bir tartışma başlıyor. Eser dediğimiz o. Bana vaat ettiğin eseri o şekilde yaratmadın diyor.
Vatandaş bunu biliyor mu?
Bilemiyorum. <laughs>
<laughs> Çünkü ben bunu ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Çünkü bir eser ortaya koyuyor.
Haklısınız. Hekimler hala şaşırıyor. Bizim
Aydınlatmada bu yazıyor.
aynı aydın. Tabii eser sözleşmesidir yazmıyor. Hangi operasyonu olacağını, diyelim liposuction olacaksınız ya da en çok son yıllarda meme büyütme operasyonları, burun operasyonu en sık rastladığımız şeylerden biri.
Evet.
Hasta diyor ki nefes alma sorunum var. O bir şeydir, kıstastır. Veya şeklinden memnun değilim. Bir kemerli burnum var. Bunun şu şekilde olmasını istiyorum. Küçülmesi, işte burnu ucunun kalkmasını istiyorum gibi bir şey tarif ediyor size. Siz de o tariflerle hastaya oturuyorsunuz, çiziyorsunuz, yapıyorsunuz. İşte şöyle istiyorsun değil mi? O da tamam diyor. Dolayısıyla teslim edilecek bir eser üzerinde anlaşmış oluyorsunuz. O nedenle hukuk buna eser sözleşmesi diyor. O nedenle plastik cerrahların hukukta işi çok daha zor.
Çok ilginç.
Eşit şartlarda değiller.
Zor. Evet.
Biraz negatif ayrımcılık gibi oluyor onlara karşı.
Evet.
Eser sözleşmesi hakikaten zorluyor. Çünkü hasta ben bunu beğenmedim derse istediği eseri elde etmemiş oluyor. O zaman tartışma başlıyor.
Evet. O zaman sıkıntı.
Şimdi yine aynı şeye geliyoruz. Diyoruz ki operasyondan önce hangi eseri taahhüt ediyorsunuz? Yani hukuksal olarak konuşmak istiyorum. Yoksa bir anlamı yok eser taahhüt etmek.
Tabii ki.
Hangi eseri taahhüt ediyorsanız hastaya bunu çok iyi anlatın. Çünkü hastaya göre de değişebilir. Herkesin malzemesi aynı değil, biyolojik yapısı aynı değil.
Evet. Evet.
O yüzde o burun iyi durmayabilir.
Evet.
Hekimin bunu tarif etmesi lazım.
Çok daha etik, çok daha dikkatli olması gerekiyor.
Evet, evet. Ve maalesef Rekabetin en yüksek olduğu alan.
Evet. Hem Türkiye'de hem dünyada ve sağlık turizmi açısından da ülkemize bu alanda çok başarılı işler yapılıyor ve 12 saat ameliyatta kalan doktorlarımız oluyor gerçekten de işleri zor o zaman.
İnanılmaz bir hem dünyada, evet, çok. Tabii, tabii, tabii. Yani aslında bu alanda o kadar girift şeyler var ki, hangisi komplikasyondur, hangisi malpraktistir diye sordunuz ya.
Evet.
Bazı olay, diyelim bir burun ameliyatı. Birine yaptığınız burun ameliyatında onu komplikasyon olarak nitelendireceğiniz özellikler olabilir, diğerinde olmayabilir. Aynı sonuç olsa da. Çünkü hastadan kaynaklı bazı problemler olabilir. Örneğin dedim ya, meme ameliyatları en sık yapılan ameliyatlardan. Meme başında nekroz oluşması. Bu bir sorun, ciddi sorun malpraktis davalarında gördüğümüz. Ama bazı dosyalarda bu hayır hastadan kaynaklı. Zamanında müdahale edilmiş, hekim her şeyi yapmış. Hastanın kendi bünyesinden kaynaklı. Örneğin bir dolaşım sorunu olabilir. Ama siz bunu öncesinde iyi tetkik etmezseniz, bu ameliyata okey verirseniz ve böyle sonuçlar çıkarsa malpraktis iddiasıyla karşılaşılabilir. Onun için aslında hekimler açısından, plastik cerrahlar açısından hasta seçerken bir hassasiyet gerekiyor. Bilgilendirirken bir hassasiyet gerekiyor ve hastanın beklentilerini çok yükseltmemek gerekiyor.
Gerekiyor. Peki arkadaşlar ilk sorumuzu hazırlayalım. Arkaya verirken tıbbi hatalı uygulamalarda taraflar nelerdir? Kimlerdir?
Şimdi her malpraktis davasında aslında baş aktör hastadır.
Hasta.
Baş aktör hastadır. Çünkü davacı taraftır hasta. Ben bundan zarar gördüm diyen taraftır. Karşı taraf ise tıbbi uygulama hizmetini verendir. Yani hastane, klinikler, hekimler ve diğer sağlık çalışanları. Dolayısıyla davacı taraf hasta tarafıdır, davalı taraf hastane ve hekimdir.
Hekimdir. Evet. Operasyon sonrası ilgisizlik var. Gelen izleyici sorularından bir tanesi. Bununla ilgili görüşler neler size yansıyan?
Evet. Bu zaten davaların açılmasına sebep olan şeylerden bir tanesi.
Bu kadar önemli mi?
Bu kadar önemli. Bütün hekim arkadaşlarımızla konuşurken, hastalarla konuşurken bunu görüyoruz. Operasyondan sonra benimle ilgilenmedi. Aslında oradaki ilgilenme kriteri biraz subjektif gibi de geliyor insanlara.
Aslında şu da olabilir. Parayı aldı, işini yaptı ve bıraktı.
İşini yaptı ve komplikasyon yoksa bırakabilirsiniz. Yani kontrollerini yaptınız, hastanıza gerekli önerilerde bulundunuz. Çünkü ilk operasyon sonrası 3 gün önemlidir. Ne zaman kontrol olacak, hangi tedavi devam edecek? Bu ilgi varsa ve hasta da iyiyse tabii ki hani sonsuza kadar ilgilenmek söz konusu değil. Ama bir komplikasyon geliştiyse onunla yüzleşmek lazım. İşte hastaların şikayet ettiği bu komplikasyon geliştikten sonra benimle ilgilenmedi ise orada tehlike çanları çalıyor demektir.
Evet. Sevgili arkadaşlar, ikinci soruyu alırken hemen şu soruyu sormak istiyorum.
Buyurun.
Diyelim ki bir süreç başladı.
Başladı. Hukuksal süreç.
Hukuki bir sürece girmeden estetik operasyonlarda arabuluculuk olayı var mı?
Evet. Var.
Hı.
Tüm çok iyi bir şey.
Bu iyi bir şey değil mi?
Aslında bizim arabulucu olayını en iyi uyguladığımız alanlardan bir tanesi plastik cerrahi.
Çok güzel.
Çünkü plastik cerrahide genelde revizyon gerekiyor. Tekrar bir ameliyat etmek gerekiyor hastayı. O da bir süreç alıyor. Bir operasyondan çıkan hasta 6 ay ya da 1 yıl arasında bir dokuların iyileşmesi için bir süreç gerekir. Hemen bir revizyon olamaz. Ama revizyon ameliyatında bir bedeldir. Yani sonuçta bir tekrar para ödemek durumunda kalacak hasta. O tip şikayetler geldiğinde karşılıklı arabuluculuk süreci başlatılarak hekim, hastane diyebilir ki işte revizyon ameliyatınızı biz yapalım, işte bu bakım sürecinizi biz üstlenelim gibi tekliflerle aslında tatlıya bağlanabiliyor. Bağlanıyor, bağlanıyor, oluyor, oluyor.
Bağlı olan olaylar oldu mu? Güzel, çok iyi.
Çünkü sürecin devam etmesi iki taraf açısından da son derece yıpratıcı bir şey.
Bir de yıllarca sürecek, devam edecek.
Hekim yıllarca sürüyor. Yani 5 yılı, 6 yılı göze almanız gerekiyor.
Evet.
O süreçte gündeminiz bile değişecek artık. Yani o dosyayı unutmuş bile olacaksınız.
Evet.
Ama sorunu hemen çözmek, hekim açısından da kendi itibarını zedelemeyen, hastanenin itibarını zedelemeyen bir süreç yönetmek çok akıllıca oluyor.
Evet. Evet. Buyurun. Sosyal medyadan gelen izleyici sorularımızdan bir tanesi. İlaç alerjisi nedeniyle ciddi komplikasyon yaşadım. Malpraktise girer mi?
Şimdi ilaç alerjisi tamamen farklı bir konu.
Hı.
Her hastaya göre değişen, herkesin bünyesine göre değişen bir şey. Eğer narkoz da öyle.
Narkoz malpraktise girmiyor.
Böyle bir şey söyleyemeyiz. Olaya bağlı.
Hı.
Onun altını çizmeye <laughs> çalışıyorum. Yani böyle bir reçete yok.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Şu malpraktistir, bu böyle bir reçete yok.
Olayın bütünü.
Her olay kendi içerisinde değerlendirilir. Her hasta, her hasta kaydı incelenir. Ondan sonra bir sonuca varabiliriz. Eğer hastada hakikaten alerjik bir bünye varsa, operasyondan önce hekim bunu sormamış ise, hasta bunu beyan etmemiş ise, dolayısıyla bir bilgilendirme, aydınlatma eksikliği oluyor. Hekim bunu sormak zorunda. Alerjiniz var mı? Olmasına rağmen hasta söylemediyse hasta yükümlülüğüne girer. Söylemek zorundasınız. Söylemediyseniz hekim bunu bilemez. Çünkü her operasyondan önce alerji testi olmuyor maalesef. Ama alerji gelişti. Zaten hastanın damar yolu açık, gözletim altında hemen müdahale edildi ve kurtuldu.
Burada sorumluluk hastaya ait.
O bir Eğer alerji bir bünyesi varsa, alerjisi varsa bunu hekime beyan etmediyse hastaya ait. Beyan etmediyse. Ama buna rağmen her zaman gelişebilir alerjimiz. Sizin de vardır belki, benim de hiç belli olmaz o.
Evet.
Bir anda gelişebilir. Ve önemli olan orada hekimin doğru müdahalesi. Alerji geliştiğinde doğru bir müdahale yapmışsa zaten bu bir komplikasyondur. Hastadan kaynaklı bir malpraktisten bahsedilemez.
Taraflarla siz hep karşı karşıya geliyorsunuz.
Evet.
Biraz önce doktorun biraz duruşundan ve psikolojisinden bahsettik.
Evet.
Peki karşı taraf ne durumda oluyor?
Hasta mı?
Evet.
Hakikaten konu sağlığımız olduğunda bütün dikkatimiz, bütün hayatımız, hayat kalitemiz, her şeyimiz değişiyor biliyorsunuz. Ve beklentilerimiz var. Şöyle ayırmak lazım bence. Plastik cerrahi hastasıyla diğer branşların hastası birbirinden farklıdır. Onların beklentileri, örneğin bir dediğim gibi kafa travması geçirmiş, Allah korusun kanser olmuş bir hasta gibi değil. Hemen bir tedavi olması, bugünden yarına bir iyileşme beklemesi, yaşam kalitesini yükseltmesi gerekmiyor. Plastik cerrahi hastaları genelde fiziksel görünüş için, kendini psikolojik olarak daha iyi hissedebilmek için bu tercihi yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla o operasyonun aciliyeti ve o anda olması gereken bir operasyon değil.
Hı.
O nedenle o hastalar, yani plastik cerrahinin hastaları ne istediklerini çok iyi bilmeli, iyi bir hekim, işinde uzman bir hekim bulması, kendisiyle iletişimi iyi olan bir hekim bulması. Çünkü işin içine psikoloji girecek.
Evet.
Onun psikolojisini yükseltmek, onun görünüşünü istediği gibi bir noktaya getirebilmek diğer hastalarla olan ilişkiden farklıdır.
Çok önemli.
Hakikaten ben hastaların da yakınmalarını görüyorum, onlarla da konuşuyoruz. Çok zor durumda kalıyorlar ama bazı olaylarda da hakikaten bir hekim hatası yok. Bu durum böyle.
Evet.
Yani bu olayın sonucu bu.
Evet.
Her zaman isteğimiz ve hayal ettiğimiz gibi görünemeyebiliyoruz.
Evet. Şimdi son sorumuzu alalım arkadaşlar arkaya. İşte biraz önce konuştuğumuzda çok doğru orantılı.
Hı hı.
Konservatuvarda okurken arkadaşlarımdan bir tanesi bir estetik operasyon olmak istedi. Dedi ki ben senin gibi burnum olsun istiyorum.
Heh, işte onun gibi, bunun gibi ama yüz sizin gibi değil.
<laughs> Evet. Bu benim fotoğrafımı çekti, doktoruna götürdü.
Gösterdim. Hep öyle oluyor.
Dedim ki ama benim yapım hani yüz yapım başka, senin yüz yapın başka.
Farklı.
Hani bu evet farklı.
Proporsiyonlarınız farklı.
Gitti aynen böyle <laughs> geldi. Ameliyat sonrası burun deliklerim çok büyük, haklarım neler. Arkadaşım bir geldi, evet burun bana benimkine çok yakın bir burun ama delikler kocaman. Bu bir doktor hatası mı?
İşte bu da zor bir soru. Şimdi diyorsunuz ki hasta bir şey gösterdi, bana böyle bir burun yap dedi ve o öyle bir burun yaptı.
Evet. Çünkü ben bunu birebir yaşadım.
Tabii.
Benim burnumu çekti ve götürdü. Dedi ki bunu aynısını istiyorum.
Ve aynısını yapıldı. Evet.
Aynısını doktor yapmış ama burun delikleri kocaman.
Kime göre? Ama sizin burnunuza göre yaptığı için sizin tam sizin burnunuz gibi istemiş.
Hmm.
Yani bir eser istemiş, o eser ona teslim edilmiş aslında. Fakat kendinde duruşu öyle olmadığı için, hayal ettiği o olmadığı için burada bir sorun çıkıyor.
Ha. Evet.
Şimdi ne olabilir Belki baştan konuşulabilir. Bakın siz bu burnu istiyorsunuz ama bu sizde iyi durmaz. Bak bu burun delikleri o yüze göre değil. Bu yüze... Yani hastasını biraz yönlendirmesi lazım plastik cerrah. Sonrasında bir sorunla karşılaşmamak için hastalar da bence hani şunun gibi olsun dememesi lazım. Kendisine
Malpraktise giriyor bu.
hayır diyemeyiz.
Diyemeyiz.
Talep ettiği şey olmuş.
Hmm.
Talep ettiği şey olmuş. Sadece burada mesela nefes almada güçlüğüm var. Ne bileyim burnum yamuk oldu, asimetrisi oldu.
Hmm.
Eğer o kişiden kaynaklı, o kişinin fizyolojisinden kaynaklı bir şey değil, hakikaten görüntü kötü olduysa o malpraktise girer. Ama burada şunu yap dendi, hekim de tamam dedi, emin misin? Böyle bir burun mu istiyorsun? Bu büyüklükte, evet, o bir malpraktis değil.
Hmm.
Ama hastanın da her dediğini yapmamak lazım gibi geliyor bana.
Evet ki bizim hekimlerimiz bu konuda da çok titiz olduğunu düşünüyorum.
Yani titiz, yapmayan hekimler var. Bu olmaz diyorsan çok zorluyor.
Bazı hastalar da gerçekten çok sıkıntılı olabiliyor.
Hı hı.
Hani hekim ne kadar fikrini de beyan etse yok olacak diyor, ondan sonra da işte olanlar oluyor.
İstediğim gibi olacak. İşte biz orada çok uyarıyoruz hekimleri, yazdırın. Ben şunu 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 istedim, kabul ediyorum. Böyle olmasını istiyorum diye yazdırın. Çünkü bazen hekimler bu olmaz diyorlar. Yani yüzüne bu iyi durmaz ama
Evet. Peki estetik, yani siz bu olan uzmanlık alanınız olduğu için sizden öğrenmek istiyorum.
evet.
Ben izleyicilerimizden de gelen soruları, kendi sorularımı da derledim ve size sundum ama bizim bir estetik operasyon olacak olan, olmuş olan, sıkıntıları olan vatandaşlara bizim sormadığımız ama mutlaka bilmeleri gereken, böyle altını çizmek istediğiniz neler var?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ben şöyle düşünüyorum. Bu iş ilk başladığında, yani hekimi seçtiğinizde başlıyor aslında mesele. Bir hekime gidiyorsunuz, görüşünüzü söylüyorsunuz. Ben şunları şunları olmak istiyorum. Bir kere yanınızda biri olsun.
Hı.
O çok önemli. Yanınızda ailenizden, arkadaşınız, dostunuz bir... Çünkü siz o heyecanla anlamamış olabilirsiniz anlatılanları. Ama birlikte değerlendirdiğinizde hekim onu anlattı mı, anlatmadı mı, riskleri söyledi mi onun farkına varırsınız. Yapmak istediğiniz şeydeki beklentiniz ne? Onu bir kafanızda oturtmanız lazım. Psikolojik etkenlerle atılmış adımlar, belki hakikaten depresyonda zor bir gündesiniz ve kendinize bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Sorunlarınızı ona bağladınız. Yani şöyle bir burnum olsa ben aslında çok mutlu olacağım diye bir şey geçirdiniz aklınızdan.
Hı hı.
Doğru olmayabilir. Yani karar vermeden önce bir düşünmek lazım.
Evet.
Belki ikinci bir görüş almak lazım ve size en uygun olanını seçmek lazım. Hekimin tabii uzmanlık alanını sorgulamak lazım. Çünkü biliyorsunuz çok fazla merdiven altı işte botoks işlemleri, dolgu işlemleri oluyor ve sonrasında zarar görüyor hastalar ve onların hekim bile olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla mesleğin de adı kirlenmiş oluyor plastik cerrahinin.
Önce hastanın beklentisinin ne olduğu, hekimle iletişimin doğru olması gerektiği ve sonrasında da riskler varsa bunların da anlatılmış olması gerekiyor.
Anlatılmış olması. Son 4 dakikamız.
Evet.
Var mı ilginç? Çünkü sizin yüzlerce dosyanız var, ben biliyorum.
<laughs> Evet, hakikaten.
Var mı ilginç bir vakanız?
Vallahi çok ilginç vakalarımız var. Hani hepsi birbirinden farklı değerlendirilmesi gereken şeyler. Mesela onamla ilgili bir şey söyleyebilirim. Hemen aklıma gelen bir şey.
Evet.
Karın germe operasyonunun, yok, burun operasyonuna yatmış hasta. İstediği gibi işte tarif etmiş burnu. Doktor yattığında gözaltı torbalarının da çok iyi olmadığını fark etmiş. Bilgilendirmediği ve onam almadığı halde gözaltı torbalarını da almış hastanın.
İyilik yapmış.
İyilik yapmış. Çünkü iyi değildi o torbalar diyor.
Evet.
Ama bu olamaz böyle bir şey.
Hı.
Böyle bir şey olamaz.
Olamaz tabii onay almadan, evet.
Bu malpraktis mi? Tam bir malpraktis.
Ta öyle mi?
Evet.
Hı.
Onamsız bir şey yapamazsınız.
Evet.
Sonuçta biraz fazla kesilmiş gözaltları 2 milim kadar.
Eyvah.
Açık kalmış.
Eyvah.
Zarar doğmuş ve dava oldu. Ciddi manevi tazminat aldı. Maddi ve manevi tazminat aldı.
Eyvah.
Çünkü onam yok.
Yani yaptığı iyilik sorun değil.
İyilik ama hakikaten iyilik diye yaptığını savunuyor hekim. Ki doğru olabilir.
Çok bıçak sırtı bir durum.
Çok bıçak sırtı.
Ben bir operasyonu kalp ameliyatı oldum ve keloid oldu. Estetik dikiş olmasına rağmen burada keloid oldu.
Olabilir. Keloid olabilir.
Farklı bir operasyon, <laughs> ben de çok operasyon geçirmişim. Bir bağırsaklarım düğümlendi, bağırsak ameliyatı oldum.
Hakikaten öyle.
Bu sefer doktorum buradaki keloidi kazımış.
Onamsız mı?
Evet, onamsız. Ama bana iyi geldi.
Mutlu oldunuz mu <laughs> size?
<laughs> Çok iyi oldu.
Ama bir sorun olsaydı doktor açısından büyük sıkıntı olurdu.
Evet. Sıkıntı olurdu.
Mutlaka onam almaları gerekir.
Almak gerekiyor ama ah doktorlarımız.
İyi niyetli.
Kalplerinin çok iyi olduğunu biliyorum.
Çok iyi niyetli.
Hepiniz çok değerli ve o kadar kıymetlisiniz ki.
<laughs> Haklısınız.
Çok yani hani yaşamımızda gerçek. Ben cennetlik olduğuna inanıyorum bütün doktorların.
Pandemide gördük.
Zaman zaman farklı şeyler de olabiliyor.
Pandemide gördük. Evet.
Şimdi şu kamera sizin. Sizi izleyicilerimizle baş başa bırakıyorum ama çok önem verdiğim bir şey var.
Evet.
Sizin sitenize girdim. O kadar güzel bilgilendirme yapmışsınız ki.
Evet.
Nasıl ulaşacaklar? O bilgilendirmeyi almalarını istiyorum izleyicilerimizin.
Bizim bir YouTube kanalımız var biliyorsunuz.
Evet.
Daha önce de söz ettim mi bilmiyorum. Orada çıkan Yargıtay kararlarını değerlendiriyoruz.
Evet.
Hasta açısından, hekim açısından bir olayı ele alıyoruz. Diyelim bel fıtığı ameliyatı.
Evet. Çok güzel bir bilgilendirme.
Evet, evet. Çünkü insanlar bir sorunla karşılaştığında, aradığında ha benzer bir olay olmuş ve olayda ne karar verilmiş diye merak ediyorlar.
Ve bir sürü hukukçu hem söylemleriniz var hem anlatımlarınız var.
Evet, evet.
Nasıl ulaşacaklar?
YouTube'a malpraktis yazarlarsa, malpraktis, o kadar.
Malpraktis. Ah bu kadar. Tamam, malpraktis yazınız efendim.
Malpraktis yazdığımızda Hanyaloğlu Acar Hukuk Bürosu'nun zaten bu konudaki kanalını göreceksiniz.
Evet.
Eğer ilgilendiğiniz bir konu varsa oradan ulaşabilirsiniz kararla.
Uyarılarınızı yapınız efendim. Önemlidir.
Uyarılarımız hep aynı oluyor zaten hasta hekim ilişkisi dediğimizde Öncelikle bu ilişkinin sağlam temellere oturabilmesi için bir operasyon öncesi bilgilendirmenin, hastanın bu konudaki risklerinin bilgilendirilmesinin ve hasta seçimine dikkat edilmesi oldukça önemli. Hastalar açısından da dava açmadan önce bir sakin olmaları, objektif değerlendirebilecek bir görüş almaları, tıbbi görüş almalarını, ondan sonra eğer hakikaten bir şüpheli durum varsa, ki dava açmak bir haktır. Bir konunun malpraktis olup olmadığı konusunda şüpheniz varsa açabilirsiniz.
Evet.
Ama her sıkıntılı duruma dava açarsanız boşa enerji ve bir maliyet üstlenmiş olursunuz. Onun için o dengeyi sağlamak lazım. Bizim de zaten burada amacımız bu ilişkide neyin malpraktis, neyin komplikasyon veya neyin davayla çözülüp çözülemeyeceğini az çok bilgisini vermek ve insanları bu konuda bilgilendirmek istiyoruz.
Evet. Bir de bize yazın sevgili seyirciler artık.
Evet, soruları yanıtlayabiliriz değil mi?
Evet, bundan sonra sokak röportajlarımız da olacak. Bugün çektik ama çok yetiştiremedik, soru olarak verdik. Önümüzdeki haftalarda sokak röportajlarımız da olacak. Lütfen hatalı tıbbi uygulamaya maruz kaldığınızı düşünüyorsanız, sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz konular varsa bana da yazabilirsiniz. Ayşegül Hanım'ın sosyal medya hesabı aşağıda, ona yazabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz.
Memnuniyetle. Memnuniyetle yanıt veririz elimizden geldiği kadar.
Önemli. Biz de elimizden geldiğince bu konuda doğru bilgi almak.
Tabii. Doğru bilgi almak önemli. Evet. Hatalı yönlenmemek.
İşte sağlık hukukçusundan almak gerekiyor bununla ilgili.
Evet, evet. Yani iki tarafa objektif olarak bir uzak noktada olup doğru bilgi.
Evet.
Şurada risk var, burada risk var. Onları anlatmak lazım.
Evet. Evet. Doktorlarımızı da küstürmeden bir gün mutlaka bir doktorla yapalım bu programı.
Küstürmeden, haksızlığa uğratmadan. Bir doktor alalım. Onların sorunlarına bakalım. Onlar...
Çünkü onları da dinlemek, onları da duymak isterim ben.
Doğru. Evet.
En kısa sürede bir hatta bir iki hocamızla yapalım bunu.
Tamam, memnuniyetle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hanyaloğlu Hukuk Bürosu ekibine saygılar, selamlar.
Çok mersi.
Haftaya siz mi varsınız Ayşegül Hanım mı?
Ayşe Hanım var. Ayşe Acar Yücel Hanım'la soruları yanıtlayacak.
Ayşe Hanım. Evet. Evet, önümüzdeki hafta yine bizimle birlikte olacaklar efendim. Siz şimdiden sorularınızı hazırlayınız. Bana 2 dakikalık bir süre veriniz lütfen. Amerika'ya gideceğiz birazdan.